Evet kıymetli arkadaşlar, Şemâil-i Şerif dersimizin bugünkü mevzusu yine bir önceki günle ilintili olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dünya hayatıyla alakalı, dünya işleriyle alakalı meselelere dair bazı yaşanmışlıklar var ashab-ı kiramın içerisinde. Bunlardan örneklik tabi teşkil ediyor bizim için. Bunlar üzerine bir değerlendirme olacak. Cenab-ı Hak tesirini halk eylesin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam <clears throat> yani her haliyle ümmete örnek olması hasebiyle e, bu hallerden bir tanesi de e, herkesle iyi geçiniyor olması. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, kimseyle böyle kavgalı, dövüşlü, küs, haşa yani böyle bir durum söz konusu değil yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için. Hatta bir ifadede öyle geçiyor ki buyuruyorlar ki inne min şirarin nasi men ittekahun nasu li şerrihi. Elbette insanların en kötüsü şerrinden dolayı insanların kendisinden çekindiği ve onu terk ettiği kimsedir. İleride gelecek, hatta bunun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki bu kimseler ahirette de yalnız kalacaklar yani Allah muhafaza. Dünyada insanlar onun şerrinden dolayı çekindiği, onu yani kendisini yalnızlaştırdığı için Allahü Teala bu kötü hasletinden dolayı ahirette de onu aynı şekilde yalnız bırakacak diye Allah muhafaza bir e, ifade bulunmuş, bulunuyor. Bu yüzden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, herkese güler yüz göstermiş yani. E, hatta ve hatta yeri gelmiş kafirlere, müşriklere dahi böyle olmuş yani. Hani anlatılır ya çokça Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir gün Ebu Cehil geliyor aleyhillâne. Binlerce hakaret ediyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tebessüm eder bir halde doğru söyledim buyuruyor yani. Yani buradan örnek alabiliriz yani. Ya da işte üç yüz küsür defa onun evine tebliğe gitmesi gibi durumlar söz konusu. Tabi meselenin savaş boyutu, cihat boyutu ayrı yani. Orayla burayı karıştırmamak gerekiyor. Bu sair hayat içerisindeki Müslümanın tutumuyla alakalı bir durum olmuş.
Ama bununla birlikte Hazreti Ayşe validemiz buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı en yüce şey, yani hayatı boyunca o Allahu Teala'nın sevdiği şeyleri sever, Allahu Teala'nın sevmediği şeylere de buğz ederdi. Yani bu çok büyük bir marifet yani. Ya bunların hepsi aslında birbiriyle bağlantılı şeyler. Bunları böyle müstakil alırsak bazı meseleleri karıştırabiliriz. İfrat ve tefrit boyutuna düşebiliriz. O yüzden hani böyle belki sırasıyla bunlardan bahsetmek gerekiyor. Sahihayn'da bir rivayet var. Orada buyuruyor ki e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Bedevilerden Uyeyne bin Hısn diye birisi geldi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuru saadetlerine çıkmak için izin istedi. Efendimiz tabii kim olduğu da söylendi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki o kabilesinin kötü bir adamıdır. Yani bizim huzurumuza çıkmak isteyen insan kabilesinin kötü bir adamıdır. Ama izin verin bir gelsin bakalım ki derdi nedir yani. Neyse adam geldi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna, meselesini halletti diyelim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da ona oldukça güler yüzle muamele etti yani. Böyle bir şefkatle yaklaştı. Adam işini halledip çıktığında Hazreti Ayşe validemiz tabi Hane-i Saadet'te olaya şahit oluyorlar. Sordu ki ya Resulallah, biraz önce dediniz ki o kabilesinin en kötü adamıdır. E içeri geldiğinde de ona güldünüz yani. Bu ne hikmettir yani. Yani burada e, zahiren bakıldığında anlaşılması güç bir mesele yani. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki ey Ayşe, sen benim kötü söz söylediğimi, birine kötü davrandığımı ne zaman gördün? Kıyamet günü Allah katında en kötü durumda kalacak kişi şerrinden insanların çekindiği ve bu yüzden kendisini terk ettiği kimsedir. Yani kıyamet günü Allah katında en kötü durumdaki insan şerrinden dolayı terk edilmiş kimsedir. Şimdi burada bu meseleyi ele alırken o bedeviyi dikkate almayalım. Yani temeli, temelde meseleyi anlamadaki mihenk noktamız o bedevi olmasın muhteremler. Bizzat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisi burada bizim için örneklik olan durum yani. Şunu demeyelim ya işte <clears throat> o bedevi işte kavminde yalnız kalan kişiydi. Efendimiz Aleyhisselam ona bile merhamet gösterdi. Yani evet bu tarafı var doğru ama anlatılmak istenen mesele burası değil. Burada ifade edilen şey Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam belki insanların yüzüne bakmadığı kimseye bile e, oldukça güler yüzle, şefkatle, merhametle muamele etmiş. Yani bu bir peygamber ahlakı. Hatta daha evveline götürürsek bu Allah'ın ahlakı yani.
İnsancıl olmak, olmak yani insan merkezli düşünmek, insanı ön plana almak yani. Çünkü böyle anlaşılmadığında bazen şöyle bir durum da söz konusu olabiliyor. Yani örnek farz-ı muhal birisine bir hizmet, bir vazife veriyorsunuz. O vazifenin önemini, vazif kendisine verilen sorumluluğun önemini tabi idrak edip hakkıyla yerine getirmeye çalışıyor. Ama insan faktörünü unuttuğu için vazifeye sadık kalacağım diye insanı ezebiliyor. Yani bu hususen resmi kurumlarda, hizmetin, vazifenin böyle sürekli olduğu alanlarda çok sık görülüyor yani. İşte burada insan merkezli olmak, insanı kazanmaya odaklı, insanı Allah'a kazandırmaya, hani Efendim Hacı Hazretleri buyuruyorlar ya, bizim yolumuz kulu Allah'a, Allah'ı kula sevdirmek yolu. Bak, ikisinde de kul var yani. İkisinde de kul var. E şimdi böyle olduğu için tabi peygamberlerin hepsi insanlara bu açıdan çok ciddi anlamda şefkatle, merhametle muamele etmişler. Yani bu insan kazanmanın ilk adımı muhteremler. Yoksa Allah muhafaza yani e, Allah'ın yolunda Allahu Teala'ya yakınlaşmak için, Allah'ın dinine, onun sün- Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyyesine yakınlaşmak için bir adım atacak adama Allah muhafaza bizim vesilemizle bir engel olursak bu bizim başımıza iki cihanda da çok büyük bela getirir yani. Bunun hesabını veremeyiz yani. Hani büyüklerimiz öyle buyurmuşlar ya, biz bu yola girdiğimizde Allah'tan ilk önce onu istedik ki Ya Rabbi bizi bu yolda engel kılma yani. İşte bu meseleler e, Allahu Teala'nın kullara olan tutu, adeta e, tutkusu, Allahu Teala'nın kullara olan teveccühünün önemini gösteriyor. Haliyle adeta sanki Cenab-ı Hak diyor ki ya o bana Allah'a gelir, o bana gelirken, bana yaklaşmaya çalışırken sana ne oluyor ki aramıza engel oluyorsun? Kendi nefsinin tantanası uğruna, kendi nefsinin arzusu uğruna bir şeyler yapıp onu bana gelmekten, yaklaşmaktan engelliyorsun yani. Bu Cenab-ı Hakk'ı hoşnut etmeyecek bir durum muhteremler. Allah muhafaza buyursun. Zaten biz geçen derslerimizde okumuştuk. Orada yine şöyle buyurulmuştu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanların arasını bulup onları kaynaştırır, hoşlanmayacakları şeyleri yapmazdı. Her kabilenin önde gelen şahsiyetine ikramda bulunur, onu kendi kabilesine başkan tayin ederdi. Yani işi ehline verirdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bu aynı zamanda muhteremler stratejik de bir konu, e, hamle yani.
Çünkü e, toplumları yönetebilmek için, toplumları idare edebilmek için onların bu anlamda sosyolojik yapılarını da çok iyi tahlil etmek gerekiyor. Bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında insan için böyle çok büyük, çok ciddi bir tecrübe var. Yani dünya hayatı için de böyle. Biz hep meseleyi ahiret boyutu açısından değerlendiriyoruz. Yani Efendimizin sünnetine uyarsak ahireti kurtarırız. Ya bu dünyayı da kurtarırsın. Bu dünyada da saadete erersin. Şimdi biz dualarımızda hep elimizi açıp diyoruz. Tahiyyatta diyoruz işte Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten. Ya Rabbi bize dünyada da ahirette de hasene ver, hasene. Bu hasene ne demek? Ayet-i kerimede Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için Cenab-ı Hak buyuruyor ki usvetun hasenetun buyuruyor. Hasene Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir açıdan tam kendisi yani. Yani mümin odur ki her vakitte Allah'tan iki hasene istiyor yani. Hem dünyada hem de ahirette. İşte Müslümanın kavuşabileceği en güzel hasene hem dünyada hem de ahirette bizzat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın onun ahlakıyla, edebiyle, ölçüsüyle yoğrulmuş bir hayat yani. Hasenenin kendisi o. Bu açıdan ele almak gerekiyor. Tutumlarını beğenmediği yöneticilere karşı Müslümanları dikkatli ve uyanık olmaya teşvik ederdi. Kendisi de onlara iyi ve mütebessim görünmekle birlikte ihtiyatı da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam elden bırakmazdı yani. Tamam, şimdi o gelen bedevi belki kavmin içerisinde şerli bir adam. E Efendimiz ona güldü, tebessüm etti, merhamet buyurdu. E onun bütün hatalarına göz yumdu. Hayır, böyle bir şey de yok yani. O merhametinden öyle yapıyor ama bununla birlikte aslında şunu derken, ya o kavminin şerli adamıdır derken ashaba da diyor ki aman ona karşı dikkatli olun. Yani benim gibi muamele edin ama dikkatli olun yani. Benim gibi muamele etmeniz onu kurtarır inşallah. Dikkatli olmanız sizi kurtarır yani. İki uçlu yani bu. İki uçlu. Şimdi biz e, bizde çok affedersiniz ya herro ya merro yani bazı meseleler. Şimdi bir adam neyse ona göre kendimizce çıkardığımız ölçüyü sonuna kadar devam ettiriyoruz. Ondan sonra da diyoruz ki ya niye olmuyor? Yani dönüp hayatımıza baktığımızda hususen bunları biz daha iyi yaşıyoruz. Elhamdülillah burada büyükler bizi adeta rahmet ile yoğuruyorlar. Biz de istiyoruz ki ya bu rahmet bizden dışarı taşsın. Eşimize, dostumuza, akrabamıza ulaşsın. İnsanlar bundan bir haber yaşamasın yani. Bizim tattığımız bu güzellikleri onlar da tatmış olsun diyoruz.
Bu hakikatleri dışarı yansıtırken işte bu probleme, bu çelişkiye düşüp çoğu insanı kazanmak yerine kaybedebiliyoruz yani. Allah muhafaza. İnşallah anlaşılıyordur yani. Mesele birazcık girift. O yüzden hakkınızı helal edin yani. Üsame bin Şerik şöyle buyurmuşlar ashab-ı kiramdan radıyallahu anh. Bir gün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gitmiştim. Ashabı onun etrafını almış, başlarında birer kuş varmışçasına öylece duruyorlar. Yani hiç kıpırdamıyorlar. Niye? Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a öyle odaklanmışlar ki, ondan öyle aksediyorlar ki, ondan öylesine istifade etmeye çalışıyorlar ki, şöyle bir tane ayaklarını otururken değiştirmeyi bile kendilerine zul görüyorlar. Dikkatimiz dağılır. Ya da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dikkati dağılmasın diye yani. Bu anlamda çok ihtiyatlı davranmışlar. İşte bunların hepsi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabıyla iyi geçinmesiyle alakalı yani. Yani e, tabii bu bir peygamber e, meziyeti aynı zamanda. Yani yaşadığı ortam içerisinde her zaman merkez olmuş, merkez yani. Bunu da merkez olmak için yapmamış. Allah onu öyle yapmış zaten yani. Ama o ilgisi insanlara olan, insanlarla olan o münasebeti o kadar cezbedici olmuş ki onun olduğu ortamda herkesin kıblesi adeta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olmuş yani. Herkes ona yönelmiş yani. Evet. Zaten kendisi aşkın kıblesidir yani. Yine bir meselede Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, Berire hadisesi diye geçiyor bu kaynaklarda. O Berire hadisesinde bir tane Berire e, köle, cariye. Yani bu Müslüman bir köle ama efendisi buna çok sıkıntı çektiriyor. Yani e, bu azat olunmak istiyor. Yani çalışıp efendisine borcunu ödeyip kendini azat etmek istiyor vesaire, böyle çok ciddi sıkıntılar yaşıyor. E, ama efendisi ona on yıl şartı koşuyor. İşte on yıl çalışman lazım, ödemen lazım diye böyle adeta tahakkümü eline almış, bırakmıyor diyelim o kızcağızı. Hazreti Ayşe validemiz de o kızı çok seviyor yani. Onu almak istiyor, o adamın elinden kurtarmak istiyor. O adamın elinden kurtarmak için gidip konuşuyorlar. Adam diyor ki tamam sana veririm, yani sana satarım ama velayet hakkı bende kalacak yani. Şimdi normalde böyle bir şart koşulmaz yani. Onu aldı mı tam alırsın. Hani tam mülkiyet diyorlar ya. Tam bir mülkiyetin oluşması gerekiyor. Velayet hakkı da ne yani? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a soruyorlar tabi meseleyi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam E, bu şartı sorduğunda, yani Berire bir başkası tarafından satın alınsa bile velayet hakkı onun mirasından faydalanma yetkisi, yani bir anlamda sahiplerinde kalacak meselesi Efendimiz'e e, arz edilince Efendimiz böyle bir şartın ileri sürülemeyeceğini ve kabul edilemeyeceğini belirtiyor. Ama Hazreti Ayşe'ye onların ileri sürdüğü şartı kabul et, Berire'yi satın al buyuruyor. Yani normalde kölelikte böyle bir şart yok ama sen onu kabul et, satın al. E şimdi bakıldığında ya böyle bir şart yoksa Efendimiz niye hükmün aksine bir iş yapmış olsun? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu kazanma adına adeta Hazreti Yusuf'un işte o su içtiği kabı düşünün. Onu Bünyamin'in e, Hazreti Bünyamin'in çantasına koyuyor ya, e, orada işte onu güya yakalattırıp hepiniz olay malum yani. Onu yanında alıkoymak için bir vesile oluşturuyor yani. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da aynen Hazreti Yusuf'un yapmış olduğu bu diyelim e, savaş taktiği, hilesi, insanı kazanma üzerine bir hileyi yapıp neticesinde Berire'yi alıyor. Zaman sonra da zaten o mesele e, halloluyor yani. Bir şekilde unutuluyor, aradan kaynıyor. Adam sattım zaten, ne yapacağım ben onun velayetini falan diyor. Hazreti Ayşe validemiz onu azat ediyor. Ee, ve Hazreti Ayşe annemiz azat etmesine rağmen ömrü boyunca, yani Hazreti Ayşe validemizin ömrü boyunca Hazreti Ayşe'ye hizmette hiç kusur etmiyor. Yanından bir, bir an olsun ayrılmıyor yani. Zaten Hicri altı yüz seksenlerde falan da vefat ediyor yani. Şimdi buraya, hani bu meseleyi niye anlattık? Yani olay şu ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ya bir tane cariye işte yani. Şimdi belki bugün için insanın kıymeti, kadın ya da erkeğin kıymeti çok ciddi anlamda hümanizm söylemlerle topluma yansıtılmış yani. Bizim algımızla o zamanki dönemde yaşayan Arap toplumunun algısı çok farklı yani. Şu hadiseyi gören Araplar adeta şaşıp kalıyorlar ya, bir tane cariye için böyle uğraşılır mı yani? Cariye işte yani, hem kadın hem cariye yani e, kimsenin yüzüne bakmadığı, e, insanların hizmetinde kullandığı, e, ondan sonra da e, yaşı gelince yaşlanınca da bir sokak köşesine bıraktıkları bir insan yani. İnsan bile değil, ikinci sınıf yani. Böyle bir muamele görüyor o toplumda bu ve bu gibi insanlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu dahi işte e, imanı uğruna, Müslümanlığı uğruna kazanmak için bakın Hazreti Ayşe validemize böyle bir yol, böyle bir yöntem gösteriyor yani. Şimdi burada e, İslam adeta o zamanki toplumlara bir devrim niteliğinde gelmiş yani.
Ee, hani meseleyi hep anlatılır ya bize. İnsanların e, ayaklarıyla yüzlerine bastığı, köle diye aşağıladıkları, horladıkları insanlar çok kısa süre sonra onların en kutsalının, Kabe'nin üzerine çıkıp ayaklarıyla, o çıplak ayaklarıyla, hatta ve hatta ruhaniyetlerinden özür diliyorum, o kapkara ayaklarıyla Allahü Teala'nın ismini, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ismini haykırdı aleme. Yani bu acayip bir devrim yani. Şimdi düşünün, hem köle, hem zenci, hem Habeşi yani. İnsanların böyle adeta o toplumda, Arap toplumunda bırakın yani e, köleyi muhtemelen zaman sonra savaşta öne sürülüp öldürülecek insanlar yani. Herhangi bir savaşta onun için de kullanıyorlardı yani. Ön birlik yapıp öne sürüp öldürüyorlardı yani bu tarz insanları. Yani e, ne, yani bir hiç uğruna yok edilecek onlara göre insanlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında onların hayal dahi edemeyeceği bir şerefe kavuştular, izzete kavuştular yani. Bu insanlık açısından zaten devrim olmuştur. İslam'ın çok kısa sürede yayılmasının sebeplerinden birisi de budur yani. Şimdi şu hep soruluyor ya, belki direkt meseleyle alakalı değil, bunu da inşallah bahsedip bitirelim. Ya İslam işte, İslam'da kölelik niye var? İslam'da cariyelik niye var? Diye böyle şeyler sıklıkla bahsedilir yani. Hususen e, şu anki diyelim gençlerimizin zihinlerinin dağınıklığından dolayı bu ve bu, bu gibi e, ipe sapa gelmez anlamsız sorular çokça soruluyor. Onlara söylenecek belki en güzel şey işte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın İslam'dan önce köle olup sürünen bu insanları adeta izzetlerine, hürriyetlerine, şereflerine kavuşturarak onları toplumun en şerefli insanları yapması yani. İslam'da kölelik olsaydı onlar bu hale gelemezdi. Bir. Bir ikincisi bakın, bütün kefaretlerde köle azat etmek vardır. Yani Allahü Teala sistemi öyle kapatmış ki adeta kısırlaştırmış yani. Kölelik sistemini Allahü Teala ayetleriyle kısırlaştırmış yani. Bir insan bir hata yaptığında ne yapacak? Önce mümin bir köle azat edecek. Yani. Hatta bazı e, kefaretlerde mümin olması bile gerekmiyor yani. Herhangi bir kölenin azat edilmesi yeterli yani. Bak Cenab-ı Hak bu hususta yeri geliyor imana bile bakmıyor yani. O kadar razı değil bu işte. İşte bu da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın insana olan bakış açısı, insana olan sevgisi ve muhabbetiyle alakalı. Cenab-ı Hak bizi e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu ahlakıyla tahallük eylesin. Kaybeden, yalnızlaşan, yüz çeviren e, Yüz asan, surat asan değil de tam aksine tebessüm eden, merhamet eden, şefkat eden, insanları Allah'a, Allah'ı insanlara sevdiren kimselerden eylesin. Bunu anlayabilmeyi Allah-u Teala bizlere nasip eylesin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed ve ala ali seyyidina ve nebina Muhammed ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.